Evet arkadaşlar, buraya e, şimdi yeni köye geldik. Köy değil de bağ sayılır. Çek şöyle. Sonra da bak bu civcivi hiç, bu civcivleri ve horoz var bir tane, bu civcivleri hiç korumuyor. Çünkü onlar önceden geldi.
Sonradan.
Ha, ay, ay sonradan geldi pardon.
Nerede civcivler?
Hı? Şunlar işte herhalde, bilmiyorum.
Yok onlar değil, onlar tavuk. Civcivler gözükmüyor hiç.
He, civcivler.
Gel gidelim horozun yanına.
Hani bir şey yaparsa sen yap, çünkü senden kaçıyor.
Tamam, ben seni korurum, korkma.
Orada da abim <laughs> orada da abim sallanıyor. Anne geliyor.
Korkma.
Yok. Arkadaşlar buna hiç kimse e, yaklaşamaz. Sopayla yaklaşır. Daha bir şey yaklaşamaz. Çünkü saldırıyor. Gelin. Bakın. Biraz gezelim sizlerle arkadaşlar. Burada tahtalar var. Ee, bu tahtalar geçirmek için. Burada babam boya yapıyor şimdi. Böyle gidiyoruz. Sonra böyle bir bahçemiz var. Böyle bir bahçemiz var. Sonra da biz aile burada arada sırada futbol oynuyoruz. Futbol topumuz var. Futbol topumuz nerede? Neyse bir yerde duruyor. Böyle gidiyoruz. Burada da şey var. Sopa var. Burada da babuş. Burada demirler var. Ama bunlar herhalde anne. Burada bayağı var.
Ha burada civcivler, evet bak. Bak şu yan yana olanlar, gel gösterelim.
Arkadaşlar bakın. Burada civcivler var. Bunları ben yakalayabilirim ama horoz bir şey yapar diye yakalayamıyorum. Yakalayayım mı anne bir tane?
Şu ve şu ikisi civciv. Zaten yan yana geziyorlar, hiç ayrılmıyorlar, değil mi?
Anne gel bir tane şey.
Bunlar horoz olacak herhalde.
Oh!
<laughs> Bunlar horoz olacak büyüyünce.
Gel bak burada da arkadaşlar şey yapıyorlar.
Kümes burası.
Kümes, e, bazen tavuk falan, ay yumurta falan filan yapıyorlar. İçeri girelim mi anne?
Girelim de şu an yumurta yok ki. Sabah yaptılar yumurtayı.
Gel bir bakalım.
Bak belki vardır, bak bakalım.
Burada arkadaşlar şey,
O ne? Sahte yumurta mı?
burada şey sahte yumurta.
Oyuncak yumurta.
Ee, yumurta yapsınlar diye anlıyorlar.
Yok değil mi?
Bak. Burada da bu yem için, inek için herhalde.
Evet, şurada fırın var, onu da göster.
Evet, şurada fırın var. Bugün pide yapmıştık.
Evet. Güzel miydi pideler?
Sonra da ha, güzel.
Burada da daha ne var? Böyle arkadaşlar bağımız. Şurada şuradaki dedemin, şuradaki bizim araba var. Böyle.
Evet.
Bazen çalışıyoruz. Herkesin işi. Böyle arkadaşlar bağımız. Her gün dışarı çıkıyorum. Şurada horoz var. Horoz belası. Bak abim çıkmaya çalışıyor. <laughs> Arkadaşlar abim çıkmaya çalışıyor. Burada da şey, hani bunun adı neydi bakalım. Bu şey.
O ne?
As, aynen çimento.
Çimento gibi bir şey.
Çimento gibi bir şey.
Hı hı.
Şurada futbol oynuyoruz dediğim gibi. Şurada da dallar var. Daha bir şey yok arkadaşlar. Göstereceğim böyle. Şurada dut ağacı var. Ee, yani erik ağacı da var. Ee, videom, e, videomuza kapanalım artık. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Aa, burada attığım e, hangi hangi şey videodu? Heh, işte o aydan falan filan onu izleyin, like atın, abone olun.
Az önce. Hı hı.
Öyle bu, bu videoyu da like atın, abone olun. Görüşürüz.